Herkes besmelesini çeksin, duasını etsin.
Aga setleri chest'e atalım mı?
Saniye, kaç saniye, kaç saniye?
Bak adamlar ulan setleri
15 saniye.
Bana saniye söyleyin.
chest'e atalım mı?
Bana
Ondan geriye sayıyorum.
15 saniye.
saniye söyleyin.
Herkes hız gücünü içsin. 10 9.
Ne oluyor?
İç siktir et. İçin için için.
Susun. 5
Bir saniye.
Titanyum. Athena mı Titanyum mu?
4 3 2 1.
Titanyum mu Athena mı?
Patladı.
Kendi patlat celeni patlat.
Oğlum.
Sekendi. Sekendi celeni patlat hemen. Kendi hemen. Kendi patlat.
Dolu dolu dolu.
Kendi patlatsın oğlum.
Oha CL'ye bak ananı sikeyim.
Kendi patlatsana şu celeni.
Uy Karan ne yapıyorsunuz? Ananı sikeyim bunlar ne?
Oğlum yapacağın işe var ya Sekendi, yemin ediyorum patlat şu celeni.
Kanka gelin gelin. Krem atacak. Aga şu kremi oyun gitti oyun gitti.
Ananı sikeyim claim'e bak.
Abi Sekendi mal mısın sen?
Oha. Abi claim'e bak şaka mı? Zümrütlere git zümrütlere.
Klim biri klim attı. Kim klim attı?
Bizden değil.
Ya.
Çok güzel.
Ben atmış mı Sekendi? Oğlum ben sana Sekendi diyorum ki ekle beni. Ekle Sekendi beni.
Burak mı atmış?
Setleri toplayın.
Seken seken seken.
Burak atmış.
Burak beni ekle.
Ekle beni.
Burak beni ekle.
Setleri
Burak
Burak eklesene beni Burak.
toplayın.
ekle beni seni.
Bak ilk beni eklemesi lazım. Mal mısınız siz?
Abi setlere bak.
Ananı sikeyim çok iyi lan helal lan size. Hayırlı olsun.
Burak hemen ekle Burak. Kapıları kapatacağım.
Sağ olun.
Hemen ekle. Hemen ekle.
Vay amına koyayım
Aga dur
İçeride öldürme.
ya.
beni bekleyin. Ben gireyim şu ilk önce. Heh.
Abi sandıklara bak ya.
Şaka gibi.
Keşke erken
Burak eklesene.
Burak titanyum falan var mı?
gelseydim ya.
Titanyum falan var mı? Chestlere baksana.
Hayır baktım ben baktım baktım.
Ya Burak. Burak ekle Burak.
Burak beni ekler misin kanka bu? Ya.
Ya vay amına koyayım.
Acele
Burak beni
Keşke erken
beni ekle.
eklesene ilk.
gelseydim ya. Öf keşke erken gelseydim ya.
İşte ilk beni eklemesi lazım.
İlk Burak, ilk Umut'u ekle, sonra beni ekle.
Bir durun Allah aşkına.
Aga dur eklesin. Aga onları yapmayın. Eklesin. Direkt chest'e koyun. Aga böyle chest'lemeyin.
Tam yetki ver. Hemen tam yetki ver. Hemen tam yetki ver Burak. Hemen tam yetki ver Burak.
Burak beni de ekle. Burak.
Aa Burak da etki vermiş.
Burak,
Adamsın be
Hemen
Burak bana
Burak.
kapatacağım. Hemen Burak.
beni de ekle.
Hemen Burak. Acele et Burak.
Tamam dur ben de geçeyim Burak'ın yanına.
Uy uy aşağı gelin, aşağı gelin, aşağı gelin.
Tamam dur Burak beni eklesin. Burak ekle.
Attım.
Aşağı gelin, aşağı kata gelin. Şu setleri
Dur Burak
Kırmayın bir şey.
toplayın.
eklesin.
Gençler, gençler bir dakika bir durun. Bir kırmayın. Bırak, başka kimse ekleme.
Abi milyoner, milyarder olduk, milyarder.
Bırak kimse ekleme Burak. Burak kimse ekleme.
Lan milyarder olduk da Burak beni eklemedi. Oyunum gitti. Öleceğim amına koyayım. Burak ekleyeceğim mi kanka artık?
Detim diyorum. Kimseye eklemeyin. Durun bir. VS çıkmıyor CL'de bekle.
Setlere bak ananı sikeyim şaka mı bu?
Değil.
Bak.
Şaka kanka şaka.
Burak benim dışındaki herkesin yetkisini al.
Ya amına.
Bizde bizde.
Şu anda bizde ayarlayacağım. Bir durun bir artık bir. Kesin bizde bir durun. Herkese paylayacağım zaten.
Kanka bana da bir set atabilir misiniz? Bir set bak sadece. 100 tane set var.
Durun oğlum. Ölüyor bilgisayarlar. Durun bir.
Aga oyunum kasmış. Ne fotoğrafı? Şunları bir.
Ben de giriyorum oyuna bekleyin.
Pro Bey 55
Oyununa amına
Gençler.
tane titanyum buldum.
koyduk ya.
Aga.
Ben de aynı dur.
Ya amma.
Burak beni de ekler misin?
Abi şaka gibi inanamıyorum, inanamıyorum.
Aga
Bu ne?
ben
Milyarderiz.
Aa! Amına koyayım.
Adımızı yazdırıyoruz. Burak
Adımız yazılacak oğlum bugünden sonra. <laughs> Bak herkesin yetkisini al.
Burak benden bir şey olmaz. Beni niye çıkarttın?
Beyler aşağı gelmeyenin götünü emcikleyeyim.
Hayır hayır, herkesin yetkisini al.
Niye aşağıda adam mı var?
Aga Burak şunların
Aşağı
Metin kırma Metin.
setleri
ananı
Kim kırdı
hepsi.
avradını.
bunları?
Metin kırma. Metin kırma.
Kim kırdı bunları?
Mal mısın?
Kırmıyorum, kırmıyorum.
Dur dur dur, tip setim ben, tip setim. Adam varsa geliyorum.
Aga çok güzel ama.
Tip setim ben. Full tip setim.
Gelme gelme, adam madam yok. Abi şaka gibi.
Aga tamam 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 koydum sesi.
Ben inanmıyorum bu arada. İnanmıyorum ben şu an.
Burak, Burak uzat burayı, Burak uzat burayı. Tamam aga bütün hepsini koy. Aga adam başı herkese birer double'dan fazla şey çıkacak bu arada.
Birer double ne oğlum? Birer double ne? <laughs> Double mı bunlar?
Kanka bana bir 5 tane set atsanız ya.
Umut bu arada ben inanmıyorum şu an. İnanmıyorum bu arada.
O aga zengin zengin.
Bence burası şey bu arada.